Evet, yine şık, temiz bir kasası olan, içerisinde Pentium Dual Core işlemcisi ve kasa üzerinde kasa içi kart okuyucusu olan cihazımızın tanıtım videosundayız. Cihazımızla birlikte 19 inç Philips monitör ve Extra Bass 0 kulaklık. Bunun yanı sıra Polygold marka 0 klavye ve Everest marka mouse'umuzu veriyoruz. Cihazımızın hemen çalışma performansını görmeniz açısından, evet, menüler arası geçişlerini gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi gayet hızlı, stabil şekilde ofis ve diğer internet işlemlerinizi yapabileceğiniz güzel bir cihaz. Cihazımızda Pentium Dual Core E5300 işlemci, 3 GB RAM mevcut ve minik oyunlarınızı oynayabileceğiniz, yine buradan sistemden göstereyim, minik oyunlarınızı oynayabileceğiniz Nvidia Geforce 7200 GS ekran kartı mevcut. Bunun haricinde gördüğünüz gibi EBA gibi ve diğer internetteki işlemlerinizi tabi internet hızınıza da bağlı olarak hızlı bir şekilde görecek. Gördüğünüz gibi seri, sizi yormayacak bir cihaz. Uygun bir fiyata da siteye eklenecektir. Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Gayet şık ve güzel bir cihaz. Evet, minik oyunlarınızı da açabileceğiniz gördüğünüz gibi bir cihaz. Hemen deneme olarak geçiş yapalım. Evet. Sitemize hızlı bir şekilde eklenip siz kullanıcıların beğenisine sunulacaktır.